Gösteriyor. O gazeteci arkadaşın söyledikleri de, gerçi Türkçesi çok şey değildi, zor konuşuyordu ama derdini anlatabildi en azından bize, duyurabildi oradaki seslerini ve bugün de devam ettiğini söyledi.
Ya bak, bu işin sonu yok. Bak ilk günden itibaren biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Ben mümkün olduğu kadar alttan alıyorum. Hani provokasyon olmasını istemiyorum. Çünkü orada ne kadar ben günlük konuşuyorum. Gün ve dakika, saniye, 3 gündür gerçekten uyumuyorum. Korkunç görüntüler geliyor bana bak. Korkunç görüntüler var. Ben onları seyrede de bir hal oldum.
Geldi, ben de veremiyoruz ki. Yani çok çirkin şey yani.
Veremeyiz çünkü. Ya iki nedenden dolayı veremeyiz. Bir, hani şey olmasın diye berbat görüntüler.
Yok. Sosyal medyada dolaşıyor ama hepsi.
İkincisi dolaşabilir, bizi ilgilendirmez. İkincisi yani işin büyümesini ben küsnü olarak istemiyorum. Çünkü riskin çok büyük olduğunu biliyorum. Çünkü karşı tarafların, istihbarat örgütlerinin, ülkelerin Türkiye ve Suriye ve bölge için neler tezgahladığını biliyorum. Başta Arap ülkeler dahil olmak üzere. O işbirlikçi Arap iktidarlar, Suudi Arabistan, Katar ve bunlar ve bunlar. Şimdi bak, daha farklı bir şey söyleyeyim o zaman. Şimdi yıllardır, yıllardır Esad'a şöyle derlerdi. Bu Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Amerikan işbirlikçisi, krallar, emirler. Şöyle derlerdi Esad'a. İran'dan vazgeç, sana istediğinizi veririz. İran'dan vazgeç, sana istediğini veririz Esad'a. Tamam mı? Vazgeçmedi, devirdiler Esad'a. Şimdi aynı numara, bak dikkat edin size de sevgili dostlar. Ahmet Şare'ye diyorlar ki Türkiye'den vazgeç, sana istediğini veririz.
Vazgeçer mi?
İşte vazgeçmezsen işte demin attan 3 tane risk. İşte mesele bu. Onun için söylemeye çalışıyorum.
Şimdi o zaman biraz istersen geriye gidelim. İsrail tehdidi diye bir şeyimiz var arkadaşlar. Klasörümüz var. İlk fotoğrafını açalım. Hatırlar mısın? İsrail Türkiye'ye dediler ki tehdit oluşturuyor.
Evet.
Erdoğan kendisi de söyledi.
Evet, evet.
Yani bir şey bilerek mi söylendi o günlerde bunlar? İsrail gözünü Türkiye'ye dikecek demişti.
Şimdi <clears throat>
Hedef Anadolu demişti. Siyonist tehlike ülkemize yaklaşıyor demişti. Bu olaylarla bu söylemler acaba istihbarat örgütleri bunu önceden öngördüler mi?
tabii. Tabii. Neden diyeceksin? Neden diyeceksin? Biz seninle Devlet Bahçeli'nin çağrısı, ilk çağrısı yapıldığında <clears throat> ben sana ne dedim? Hep hatırlatmaya çalışıyorum, kusura bakmayın. Olay PKK, PYD barış süreci filan değil. Herkes Suriye'ye baksın. Dedim mi demedim mi? Daha ne zaman? 1 Ekim.
Yani o ilk lokalaşma ve malaşma.
Evet, evet.
1 Ekim'den 8 Kasım'a aralığa geldik. Esad devrildi. İşte senin dediğin hikayeyle o arasında. Şimdi peki Erdoğan bu söylediği lafı, yani İsrail tehlike bizim için işte yaklaştı bize dedi ne zaman? Kasım başlarıydı. Neden? Çünkü İsrail Lübnan'ı güneyine girmişti. Erdoğan'ın da cümlesi şuydu. Erdoğan'ın cümlesi şuydu. İsrail'in Lübnan sınırından bizim Yayla Dağı, aynen cümle buydu.
Yok, ilk kare kalsın.
170 kilometre demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani İsrail Türkiye'ye 170 kilometre yaklaştı anlamında söylüyor. Eğer şimdi eğer İsrail, Netanyahu'nun lafını söylüyorum. Eğer PYD, YPG ile beraber hareket ediyorsa ve edecekse o zaman 0 kilometre.
Ki öyle görünüyor. Doğru.
Yani Kamışlı'yla Nusaybin
Dediği doğru yani. Siyonist tehlike ülkemize yaklaşıyor. İsrail gözünü Türkiye'ye dikecek. Hedef Anadolu, yani Anadolu'ya komşu oluyor.
İşte bu.
Ama o arada 1 Ocak'ta ortadaki ötekini getirelim. Diğerini, bundan sonrakini getirelim. Birden 1 Ocak'ta Galata Köprüsü'nde Galata'dan Aksa'ya yürüyüş. Gazze'ye destek, Aksa'ya selam. Yani Türkiye sanki
Tamam. Tamam, güzel. Şimdi
yani böyle bir karmaşa da var.
sloganı atıldı ya o zamanlar hatırlarsan. Yani Ayasofya'da da namaz kıldık.
Evet işte o gün.
Emevi Camii'de namaz kılıyoruz.
Evet.
Erdoğan gitmedi ama Bilal Bey gitti. Geçen hafta Bilal gitti. Türk medyasında yoktu nedense bilmiyorum. Gitti yani Emevi Camii'de namaz kıldı Bilal Bey geçen hafta.
Namaz. Belki bir gün çıkartırlar onları ortaya.
Bilmiyorum niye gitti yani niye haber olmadı ben onu görmedim açıkçası.
Hiç bak ben seni duydum.
Evet vardı gördüm ben yani. Emevi Camii'de namaz kılıyor. Şimdi <clears throat> Ayasofya'da kıldık. Emevi Camii'de de kıldık. Emevi Camii'den yürüyeceğiz Kudüs'e. Mescid-i Aksa'da da kılacağız ya.
El Aksa'ya.
Hani öyleydi, slogan öyleydi ya. Peki Şam'dan çıktık yola. Gideceğiz Kudüs'e. Tamam mı? Gidiyoruz. Allah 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 Mekter takımı. Şam'dan çıktıktan 18 kilometre sonra İsrail ordusu karşımızda.
İsrail ordusu var.
Nasıl gideceğiz? İsrail'le savaşacağız. Değil mi? Senaryo. Şimdi senaryo yazıyoruz. İsrail ordusu orada. Suriye ordusu zaten diye bir şey yok. Yerle bir edildi. Biz diyelim ki girdik. Şimdi artık senaryo yazıyorum. Film çeviriyoruz. Giriyoruz, İsrail ordusu geldi. İsrail'le kapışıyoruz orada. Şam'ın 18 kilometre dışında. İsrail ordusu Mardin üzerinden ve Kamışlı üzerinden, yani Mardin üzerinden, PYD, YPG üzerinden, o da o bir taraftan girerse ne olacak?
Yani evet.
Ya abi bak şimdi film çeviriyoruz. Yani senaryo palavrada sallıyorum diyelim hadi.
Ama şimdi şöyle ilginç bir şey var.
Ya öyle bir saçmalık durumdayız ki artık.
Türkiye bir bakıyorsunuz bir İsrail tehlikesinden bahsediyor. Hemen birkaç hafta sonra da böyle işte Aksa'ya yürüyoruz. Hangisi yani bir...
Bak şimdi 3 gün önce İlham Aliyev geldi buraya.
Bir tane haber oldu. Yani Türk medyasında. Yani tabii İlhan Bey geldi.
Bu şey açtılar, gaz hat borusunu açtılar.
İşte neyse bir şey açtılar.
Evet.
O beni çok ilgilendirmiyor. Ama yazılan çizilenleri beni ilgilendirir.
Nahçıvan'a gidecek gaz vanasını açtılar.
Evet, biliyorum o şeyi açtılar. Vanasını açtılar. Şimdi dolayısıyla o beni ilgilendirmez. Esas konu ne biliyor musun? Yani yazılıp çizilenlere ben bakarım. Aliyev Erdoğan'la Netanyahu'yu barıştırmaya çalışıyor. <laughs> Bak görüyor musun? Nereden nereye? Şimdi Erdoğan Aliyev'e İsrail için ne diyor? Demin sen okudun iki.
Bunu Amerika'da istiyor.
Orada savaşıyoruz, mavaşıyoruz, geberteceğiz İsrail'i, mahvederiz, o İsrail bizim için tehlike derken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Aliyev peki ne yapıyor? İsrail'in Türkiye'ye karşı kullanabileceği uçakların benzinini Azerbaycan veriyor. Peki o benzin nereden gidiyor İsrail'e? Türkiye üzerinden gidiyor.
Boru bizim ama içinden geçen bizi ilgilendirmez demişti, değil mi bir milletvekili?
Geçen bizi ilgilendirir. Belki başka bir şey de geçiyor. Şimdi bak görüyor musun nereden nereye? Şimdi Aliyev aynı, yani Azerbaycan daha doğrusu, Azerbaycan'da Mossad cirit atıyor. Bunu herkes bilir. Dünya medyası yazar bunu her zaman. Azerbaycan İran'a karşı provokasyon yapmak için hazırlanıyor. Geçen hafta İran'la Türkiye arasında korkunç bir gerginlik vardı ve Türk medyası hiçbir şey yazmadı. Acayip bir gerginlik vardı. Geçen hafta yani bayağı ciddi bir gerginlik vardı. İran'la Türkiye arasında. Bak dikkat et.
Türkiye arasında.
Sonra işte dün evvelsi gün bakanlar buluştu da Cidde'de öyle biraz yumuşattılar.
Şimdi bak tuhaf bir şey çıktı ortaya. Ta o 7 Ekim saldırısından önce o hafta belki de Netanyahu Ankara'ya gelecekti. Bu Kassam Tugaylarının saldırısı başladı. Sonra olaylar gelişti. Katliama dönüştü. Tek taraflı savaşa döndü ardından. <coughs> İnsanlar öldü, Gazze boşaltıldı. Sonra işte efendim barış oldu, geri geldi şeyler. Aliyev İsrail ile Türkiye'yi barıştırmaya çalışıyor. Amerika da Türkiye-İsrail ilişkisinin iyileşmesini istiyor. Türkiye bunlara karşı durabilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Ama bir de kurulan orada bir terör devleti var. Hani hep terör devleti, terör devleti. Resmen bir terör devleti. Kabul edilmiş, teröristliği kabul edilmiş bir kişinin yönettiği devlet.
Şimdi terör devleti kavramı, bak terör devleti kavramı kendi başına yetmez. Neden? Şimdi Arap Baharı sürecinde başlangıcından itibaren, hatta Büyük Orta Doğu Projesi'nde, şimdi buna da dikkat edin sevgili dostlar. Arap ülkelerindeki İslamcılara dediler ki siz AK Parti gibi olursanız, ne demek bu? Laik, Müslüman ve Arap ve İslam aleminin en büyük Müslüman ülkesi olan Türkiye'de, laik Türkiye'de, Müslüman Türkiye'de AK Parti demokratik seçimle iktidar oldu. Siz de olursanız Dolayısıyla her şey dört dörtlük olur. Onun üzerine işte Arap Baharı başladı, işte biliyorsun. Kıyamet koptu, şu oldu, bu oldu. Türkiye başrol verdiler. Büyük Ortadoğu Projesi'nde eş başkan olarak. Geldin sen demin dedin, son cümleye geleceğim çünkü. Yani terör devlet, tamam mı? Terör devleti olması önemli değil. Radikal İslamcı bir iktidar.
Terör devleti.
Yani halife, bak halife yani Şam'da. Çünkü Emevilerin başkenti, halife yani bu.
Evet.
Peki kim orada etkin rol oynuyor? Osmanlı mirasçısı Türkiye ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan. Peki bunların karşısında kim? Suudi Arabistan, yani Mekke Medine'nin koruyucusu, hizmetçisi işte neyse.
Koruyucusu. Suud ailesi.
Düşünebiliyor musun? Kargaşayı bak görüyor musun? Ve bütün bu kargaşada malı götüren kim? <laughs> İsrail.
İsrail.
Ya biz de salak salak böyle kendi aramızda o onu kesti, o Alevi, o Sünni, o şeyi, o Kürt, o PYD, o YD, o PKK, o bilmem ne. Bizimle tiyatro devam ediyor. Bak tiyatro devam ediyor.
Evet.
Benim neydi o meşhur kitabım var biliyorsun. Orta Doğu'da Büyük Tiyatro. İşte büyük tiyatro var.
Bir perde daha. Bu zaten zannediyoruz ki görünen şu, Büyük Orta Doğu Projesi'nin güncellenmiş hali.
Bu bak perde dedin de ben son perdeyi yazdım zaten. Perde dediğin için kitabın zaten büyük ihtimalle adı ölecek.
Evet.
Bitti kitap yani dün bitirdim kitabı.
Evet.
Bu son olayların tümünü yazdım. Orta Doğu'da Kanlı Bahar son perde.
Güncellenmiş yeni baskı.
Son perde. Yani son perdeyi yazdım. İşte büyük ihtimalle işte bakalım bir hafta içinde basmaya çalışacağız.
Evet. Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz. Buradan da gideceğiz ama daha başka söyleyeceklerimiz, konuşacaklarımız da var. Özellikle bu Öcalan konusu nereye doğru gidiyor onu da konuşacağız kısa bir aradan sonra.